Ablam Kayra'nın yanına gidip görmek işe yaramadı herhalde. Ha? İyi gelmedi sana herhalde.
İyi miydi bari prenses?
Değildi.
Yanına gittin mi?
Gidemedim.
E, anlatsana kızım. Ya sen yoksa başka bir şey mi gördün?
Ben bir lavaboya gideyim.
Seni özledim.
Ya ben de seni çok özledim.
Ne mesajlaşıyorsun kızım? Yemek yiyoruz şurada.
E tamam, sen ye yemeğini. Bir engel mi var yani? Senin tabağından mı mesajlaşıyorum Rafet?
Kim o gece gece?
Sen neye takılıyorsun tam olarak? Hı? Gece gece mesajlaşıyor olmama mı? Yoksa yemek masasında mesajlaşıyor olmama mı? Bence ikisinden bir tanesine karar ver, ona göre atarlan bana Rafet'ciğim.
Saniye, saçma sapan konuşma. Gece gece kim o?
Sana ne ya? Sana ne? Darladın beni. Sen yemeğine bak. Allah Allah.
Sen dua et Enise teyzenin evindeyiz. Yoksa ben o telefonu elinden alır, karşı taraftaki hıyara gereken cevabı verirdim.
Önce bir düzgün konuş sen. Hiç hıyar falan değil bir kere. Gayet düzgün, aklı başında, düzeyli, saygılı bir bay.
Bak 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 Enise teyze görüyor musun? İtiraf ediyor bir de ya, açıkça söylüyor.
E Rafetçim, kız kardeşine biraz güvensene. Aa.
Ben kardeşime güveniyorum. Ama ben etraftaki çakallara güvenemiyorum. Kandırırlar bunları.
Ay canım benim. Sen benim için mi endişeleniyorsun? Sen bence kendin için endişelen Rafet'ciğim. Ya maşallah yani boyun posun yerinde yakışıklı delikanlısın. Vallahi ben meraktayım doğrusu yani hangi cadının eline düşeceksin diye. Ay yani Enise teyze şöyle güzel bir kızı tutsa kolundan getirse biz de azıcık görümcelik yapsak ya. Üf çok sıkıcı böyle hayat yani.
Bir dakika, bir dakika şimdi. Sen yani inkar etmiyorsun, kabul ediyorsun biriyle görüştüğünü öyle mi? Kimmiş bakalım o yürek yemiş delikanlı? Bana rağmen sana bu saatte mesaj atıyor. Mahalleden biri mi?
Rafet, bak kızların hatırına sesimi çıkarmıyorum ama masanın altında terliğimi bir giyip bir çıkarıyorum. Şimdi yiyeceksin kafana, haberin olsun.
Ne yani Enise teyze, kardeşlerimize sahip de mi çıkmayalım?
Aman bırak, kardeşin kendine sahip çıkar değil mi Sanişim? Bak su bitmiş. Hadi bakayım, koş getir hadi.
Hadi marş marş. Çok çok daha askerliğin çok. Ben baktım. Haydi.
Berrin Hanım.
İyi geceler.
İyi geceler, buyurun.
Berrin Hanım, siz burayı nasıl buldunuz?
Bir kere uğramıştık ya senle Rafet.
Enise Hanım değil mi?
Evet.
Merhaba, ben Berrin, memnun oldum.
Ben de.
Rafet, kardeşlerinle burada kaldığını söyledin. Ben de sizi ziyaret etmek istedim. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok, içeri buyurun. Yani biz de tam yemek yiyorduk. Şöyle vereyim.
Teşekkür.
Buyurun, hoş geldiniz.
Buyurun.
Bu kadının ne işi var burada diyorsunuz değil mi şimdi?
Ya siz beni aramışsınız ama ben geri dönemedim, kusura bakmayın.
Önemli değil Suna. Suna. Suna'nın abisi ve ablası olduğunuzu biliyorum. Nejat Bey'den öğrendim her şeyi. Sanırım benim gibi Kayra da öğrenmiş. Çok üzüldüm.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum şu an.
Hiçbir şey deme Suna. Yaptığınız şeyi niye yaptığınızı çok iyi anlıyorum. Hepimizin sakladığı, saklamak zorunda olduğu şeyler var. Özür dilemek zorunda da değilsin. Sadece benden değil, hiç kimseden özür dilemek zorunda değilsin kızım.
Teşekkür ederim.
Benim diktiğim şeyi giymişsiniz.
Evet, nasıl durmuş üzerimde?
Çok iyi olmuş.
Maşallah sizin için dikilmiş gibi.
Enise Hanım, elinizin tadı olduğunu duydum Rafet'ten. Acaba size zahmet olmazsa ben de bir şeyler yiyebilir miyim?
Tabii tabii.
Rafet e, sen dur. Otur sen, ben getiririm.
Çok tuhaf değil mi ya? Böyle sanki yıllardır bu masanın etrafında toplanmış konuşuyormuşuz da bir türlü kalkamamışız gibi.
Daha çok oturacağız birlikte aynı masada.
Evet, aynı şeyi ben de hissettim. Ya çok acayip pozitif bir enerjiniz var.
Önce Aylin'e yardım ettiniz, şimdi sıra Suna'da mı?
Ben hep Suna'nın yanındaydım zaten. İsimler teferruat.
Ama gerçekten çok iyi geliyorsunuz.
Berrin Hanım iyi gelir zaten.
Siz de bana çok iyi geliyorsunuz. Suna ismi sana çok yakışıyor bu arada.
Annemden hatıra ama koymuş ismimi. Berrin Hanım, bugünler geçecek mi?
Geçecek canım. Geçecek.
Peki bu, bu yaşa özel bir şey mi yoksa sürekli böyle mi? Yani benim hayatım bir noktada dengeye oturacak mı?
Bunu aslında birazcık biz belirliyoruz biliyor musun? Yani geçmişe baktığında ne kadar çok keşke bıraktıysan geride, dengeyi bulman o kadar zor oluyor.
Peki ya kontrol edemediğimiz şeyler?
Kayra'nın öğrenmesi gibi mi? Aslında bilinç dışında Kayra'nın öğrenmesini istedim bence. Çünkü sen hayatını bir yalan üzerine kuramayacak kadar cesursun.
Ama bizden öğrenmeliydi.
Ne değişecekti? Bir şey değil. Bundan sonra ne yapacağınız önemli.
Ben ne yapabilirim ki?
Aşık olduğun adamın yanında durabilirsin. Vazgeçmezsin. Mücadele edersin mesela. Hiç boşuna inkar etme. Siz Nejat'la birbirinize aşıksınız.
Siz de her şeyi biliyorsunuz ama.
İlk gördüğümde anlamıştım.
Aylin'dim o zaman.
Ama ben hep Suna'yı gördüm.
Berrin Hanım size biraz saçma gelebilir. Ama ben bazen annemle dertleşiyorum. Belki bundan sonra size anlatırım. Olur mu?
Çok sevinirim. Çok.
Sana geliyorum.
Ben içeridekileri hoşça kal deyip gideyim.
İyi geceler.
İyi geceler.